Değerli basın mensupları, öncelikle beni bu göreve layık gören Sayın Reisimize ve Sayın Devlet Bahçeli'ye sonsuz teşekkürlerimi ve de şükranlarımı sunuyorum. Biliyorsunuz Devlet Bahçeli Beyefendi dedi ki Anayasa Mahkemesi'ni kapatalım. Reis de dedi ki madem ki sen böyle istiyorsun seni mi kıracağım dedi. Anayasa Mahkemesi'ni kapattı. Neden? Sırf ittifak bozulmasın diye ve Sayın Devlet Bahçeli kırmak istemediği için Anayasa Mahkemesi'ni kapattı. Ne oldu? Dış güçler hemen devreye girdi. Biliyorsunuz bizi çok kıskanıyorlar. Ve hemen devreye girip bir doları seksen beş T L yaptılar. Peki reis boş durur mu? Tabii ki. Düşündü ve şöyle dedi. Hmm, biz neden yeni bir para birimine geçmiyoruz dedi. Ve biz de düşündük taşındık. Daha doğrusu reis düşündü taşındı ve bize dedi ki biz neden yeni bir para birimine geçmiyoruz dedi. Biz de dedi ki efendim ne yapalım? Bize dedi ki güzel memleketimizin Afyon ilinde yetişen Afyon dinarını artık ülkenin resmi para birimi ilan ediyorum dedi. Tabii ki reisimiz ilan ettikten sonra ortada da Anayasa Mahkemesi de olmadığına göre kimse sen ne yapıyorsun diyemedi. Ve biz de Afyon dinarına geçtik. Değerli kardeşlerim, biz Afyon dinarını üretmiyoruz, yetiştiriyoruz. Evet, değerli kardeşlerim, biz Afyon dinarını artık tarladan üretiyoruz. Hem de yüzde yüz yerli tohumlardan. Yıllardır diyorsunuz ya, bizim neden yerli tohumumuz yok, yerli gübremiz yok. Alın size yüzde yüz yerli Afyon dinarı e, tohumu değerli kardeşlerim. Peki işin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Artık reis Merkez Bankası Başkanı almak zorunda değil. Biz merkezi burada kuruyoruz ama yönetim saraydan olacak. Reis direkt düğmeye basacak ve ne yapmak istiyorsa onu yapacak. İşin en güzel taraflarından birisi de şu değerli kardeşlerim. Biz Afyon dinarını tarladan yetiştirdiğimiz için istediğimiz kadar yetiştirebiliyoruz. Ve para birimimizin değerini de biz belirliyoruz. Evet, sıkı durun. Şimdi sizlere bir Afyon dinarının kaç dolar yapacağını söylüyorum. Bir Afyon dinarı on iki dolar yapıyor. Evet, keyif bizim değil mi? Para bizim. Ortada da bir hukuk, demokrasi olmadığına göre kimse bize dur diyemez. Buradan dış güçlere de sesleniyorum. Siz ne yaparsanız yapın, bu halk reisin arkasında durmaya devam edecek. Değerli kardeşlerim, ben Afyon Merkez Bankası'nın ilk başkanı olarak buradan reisimize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ve Anayasa Mahkemesi'ni iyi ki kapattın. Hukuk da neymiş, demokrasi de neymiş? Artık kimse ülkenin önüne geçemez. Yaşasın padişahım, çok yaşa. Demokrasinin canı cehenneme, hukukun canı cehenneme. Padişahım çok yaşa. Yardımcısı Sayın Devlet Bahçeli çok yaşa. Görüşmek üzere, hoşça kalın kardeşlerim.